Al kardeşim. Sağ olasın, bereket versin. Alo.
Alo? Siz kağıt mı topluyorsunuz?
Evet.
Ya burada kağıtlar var da çıkmazda.
Ha nerede? Hangi çıkmazda?
Okçular çıkmazı burası.
Ha okçular çıkmaz bizim. Ha bildim bildim. Tamam ben gider alırım o zaman.
Çabuk olun biraz ama.
Tamam tamam alırım. Allah Allah, bunlar benim numaramı nereden buldular ki kağıt var diye. Neyse. Musti de yok, ne yapacağım ben? Ha Peri, bizim şey var ya aşağıda çıkmaz var ya. Ha okçular diye geçiyor orası, aşağıda var ya çıkmaz.
Ha bildim bildim.
Kağıt varmış çok, gidebilecek mi?
Ay Çido hasta be Melek.
Ay. Ay canım benim ya. Bu okullar açıldı mı hep bu çocuklarda kol geziyor elden ele hastalık. Tamam tamam Perim sen şey yap. Öp benim için Çidom'u da iyi bak.
Ay canım benim kusura bakma. Sen halledebilirsin değil mi?
Ben yaparım bir şey, hallederim ya. Şey yaparım.
Hadi görüşürüz canım. Bay bay. Bay bay.
Tamam Pericim, hadi ben uğrarım akşama da. Hadi görüşürüz. Of. Ay, ne yapacağım ki? Burada bir şey yok. Ben doğru geldim değil mi? Allah Allah. Allah Allah ya. Aldılar mı acaba?
Ne yapıyorsun sen?
Bekliyorum.
Neyi bekliyorsun ya? Ablam nerede?
Ya Osman, Allah belamı versin, ablam beni buraya zorla oturtturdu ya.
Hamdi bana savunma yapma, soruma cevap ver.
Ya aşağıda çıkmazda kağıtlar mı ne varmış onu almaya gitti.
Ablama bak sen ya. Ya bir buraya bir oraya. Hangi çıkmaz?
Ya aşağıda okçular çıkmazı mıymış neymiş gideceğim geleceğim dedi ya.
Hayret bir şey ya. Haber de vermiyor ha. Gideyim de bari şunun bir yoluna çıkayım ben.
Ya Osman kardeşim nereye gidiyorsun ya?
Hesap mı vereceğim Hamdi?
Ya hesap verme değil de ya bir saattir bekliyorum kurban olayım biraz da sen bekle ne olur ya.
Bekleyeceksin. Bekleyeceksin tabii. Senin işinin adı ne? Bekçi değil misin sen? Bekçisin, bekleyeceksin. Allah Allah.
Ya Osman anlamıyorsun. Ya işim tehlikede ya.
Bütün bu konuştuklarımız bugün, bütün bu olanlar. Bu bir veda değil, değil mi?
Yok yani niye öyle olsun ki?
Geberteceğim. İkinizi de geberteceğim.
İkinizi de öldüreceğim.
İbrahim, dön buradan. Geri dönüyoruz.
Tabii efendim.
Alo Selin. Toplantılarımı iptal et. Bugün gelmeyeceğim. Evet iptal et.
Ablamın arabası bu ya. Abla! Abla!
Gel.
Müdürüm çok önemli.
Nedir?
İbrahim Taşdelen. Bundan 2 hafta kadar önce bıçaklanıp gasp edilmişti müdürüm. İbrahim'in balıkçı kulübesinden alınan parmak izleriyle Sibel Aslısoy'un parmak izleri eşleşti müdürüm.
Ne?
Evet müdürüm. Sibel Aslısoy yaşıyor.
Aa, ne oluyor kız bunlara?
Kesin bir şey oldu bunlara.
Hayırdır Osman, ne oldu?
Perihan abla.
Ne oldu?
Ablamı gördün mü ya?
Yo, görmedi.
Tamam.
Allah.
Anne ablam evde mi?
Yok. Ne oldu? Osman ne oldu? Osman ne oldu Meleğe? Osman diyorum.
Melek!
Hadi Onur aç şu telefonu aç.
Dursana Osman. Osman.
Ne oluyor Osman?
Komiserim abla. Ablama bir şey oldu.
Ne oldu?
Bilmiyorum yani. Kaçırılmış da olabilir. Bu okçular çıkmazının oraya gitmiş. Ben de gittim sonra arkasından. Yoktu yani. Arabası devrilmişti. Yerde de bunu buldum. Bu ablamın. Yani konuya komşuya da sordum da ne gören var ne duyan var komiserim. Kesin bir şey geldi başına yani.
Tamam dur dur. Kamera kayıtlarına bakalım hemen.
Melek! Melek!